Selam gençler. Bir kartın ardından yine birlikteyiz değerlendirmek için. Enteresan bir kart oldu. Ben ana kartı sizinle birlikte izledim. Ana karta kadar uyuyordum. Ee, Bugün alt kartı izledim. Alt karttan daha çok keyif aldım. Ee, şimdi maçların üstünden bir geçelim. Bir konuşalım, ufak bir değerlendirme yapalım. İlk izlediğim maç Azamat Bekoev, Yusri Belgar, Yusri Belgaroui. Alex Pereira'nın antrenman partneri olduğunu bilmiyordum. Azamat Bekoev'in alacağını düşünüyordum. Bu dövüşten ben acayip keyif aldım bu arada. Azamat stratejik olarak hata yapmış olsa da çaresizlikten yaptığını düşünüyorum. E, Azamat iyi başladı ama Yusri çok güzel mesafeyi koruyabiliyor. Sert bir jab'in arkasına saklanabiliyor. Azamat takedown'la kendisini biraz yordu. O sırada Yusri Travis Browne tarzı dirsekleri şu şekilde alttaki adamın kafasına indirerek e, Azamat'ın kafasının ta- sağ tarafını açmayı başardı. Ee, Azamat'ın çok güzel kombinasyonları var. bir iki özellikle ilk roundda yorulmadan önce e, Yusri az daha maçı kaybediyor diye düşündüm ben knockout olacak diye. Neyse ki çenesi de varmış. Yusri'nin de karşılık verdiği güzel kombinasyonları var. Özellikle Azamat'ın içeri girerken Yusri'nin dizle yakalaması, zıplayan bir dizle değil. Bu akşamın teması dizlerdi. Önümüzdeki dövüşlerde onu da göreceğiz. İçeri girerken Azamat'ı vücuda sert dizle zıplamadan, sert dizle yakalaması e, Azamat'ın bütün ciğerlerini boşalttı resmen. Üçüncü roundda da T K O ile ayakta bir T K O ile bitti. Ben Azamat'ın düzgün yerleştirirse hala şansı olduğunu düşündüm izlerken. E, sonucunu bilmeme rağmen dövüşten he- keyif aldım. Heyecanlı bir dövüştü. Azamat sadece takedown'da çok ısrar edip ne yapacağını bilmediği için, Yusri de iyi savunduğu için takedown'u gereksiz yere yoruldu. Ama ayakta striking kısmında e, arkadaşların şikayet ettiği kadar kötü bir Azamat görmedim. Sadece yorulmuş, mecburen yorulmuş bir Azamat gördüm. İkinci roundda yorgunluktan, çaresizlikten takedown denemesi kötü gösterdi ona ekstra. Ama gene de elinden geldiğince mücadele etti. Yusri'yi takdir ediyorum. E, adam belki light heavyweight'e bile çıkabilir bu cüsseyle, bu boyla. E, hakkıyla kazandı. Güzel kazandı. Bir sonraki maça geçelim. Stefano Luciano maçını izlemedim. E, Danny Barlow Jordan Santos maçından da sıkıldım arkadaşlar. İlk round sonunda bıraktım. Buna da bir şey söyleyemeyeceğim. Ama Bruno Silva Park Jung-sung maçı çok güzeldi. E, Bruno Silva, ben Park Jung-sung'un alacağını düşünüyordum. E, Park Jung-sung'u ilk roundda iki uppercut'la bayağı bir kötü duruma soktu. Bu benim teorim. Henüz bununla ilgili bir haber okumadım ama e, Bruno Silva'nın özellikle attığı ikinci uppercut'tan sonra körlemesine hiç böyle jab'le falan setup yapmadan ortadan direkt salladı ve Park Jung-sung'u vurmayı, bulmayı başardı. E, dudağı falan hafif kenara kaymış gibi geldi bana. Yamulmuş gibi geldi. Şişlikten bahsetmiyorum. O yüzden çenesinde bir sorun olduğunu düşünüyorum Park Jung-sung'un daha ikinci uppercut'tan, ilk round'dan itibaren.
E, Bruno Silva istediği zaman zaten onu yere alabildi. E, ayakta çok güzel sağlı sollu kroşeleri var. Girip çıkması var falan filan. Yani Park Yun-sung'u gözümüzde çok büyütmüşüz gibi. Bruno Silva gayet güzel bir şekilde nakış gibi işleyip submission'la kazanmasını bildi. Herhalde bir şeye alerjisi vardı Bruno Silva'nın. Çok sivilcesi var vücudunda. Daha önceki maçlarda yoktu. Arkadaşlar da uyardı beni. Bakalım doping testinden geçebilecek mi bilmiyorum. Gelelim diğer maça. Cody Gibson Qileng Aori maçı. Çok zevkli bir maç. Çok kısa bir maç aynı zamanda. Maç başladı. Cody Gibson bir knockout vuruşu sağ elle çat diye vurdu. Qileng Aori karşılık olarak bir tane kendisi sağ elle vurdu. Derken araya birkaç adım aldılar. Geri gittiler. Sonra tekrar birbirlerine geldiklerinde Cody Gibson e, sol bacağıyla iç alçak tekme atmak istedi. Yani arkadaki bacağıyla <laughs> rakibinin öndeki bacağına sert bir şekilde vurmak istedi. Ancak Qileng Aori e, bunu gördü ve mükemmel zamanladı. Tekmeyle aynı anda kendi sağ elini üstten Cody Gibson'a hediye etti ve direkt knockout'u aldı. Aslında direkt knockout diyemem. Adam yere düştükten sonra birkaç kere daha vurmak zorunda kaldı hakem araya girmeden önce ama müthiş bir knockdown diyebiliriz o yüzden. Qileng Aori ilk tercihimdi ama sonradan geçmişine falan bakıp Cody Gibson'a çevirmiştim. Bu akşam benim için tahminler açısından kötü bir akşam oluyor. Bir sonraki maç Kyle Prepolec Drew Dober maçı. Bu maç da zevkliydi arkadaşlar. Yalnız bu maçta Drew Dober'ın kasığa bir tekmesi var. Yani bu kadar olur. Beyzbol sopasıyla geçirmişsin gibi. Haşırt diye ikinci rounddaydı. Yok, üçüncü roundun başında mıydı? Sanırım üçüncü roundun başındaydı. Ee, Kyle ikinci roundu aldı. Birinci roundu Drew Dober'a verdim. Üçüncü round kasa tekmeden sonra Drew Dober kenarda maç bitecek mi falan diye beklemedi. Bir puan kırdılar ama bence diskalifiye bile olabilirdi. Kasıtlı olduğunu düşünüyorum bu tekmenin. E, Drew Dober hasar alsa da dövüşmeye devam edebilen bir arkadaş. Hasarlı dövüşen bir arkadaş hatta genelde. Öyle bir tarz var. Brawler olduğu için. E, Kyle'a Kyle'a ikinci roundda attığı bir tekme var bacağına. Kyle o tekmeyi çekledi. Drew Dober'ın kaval kemiği, sol kaval kemiği açıldı, kanamaya başladı. Zaten yüzü de dağılmıştı. E, Kyle güzel kombinasyonlar buldu ikinci roundda. Ben üçüncü roundda da bu momentumu sürdürecek diyordum. O yüzden kasıtlı bir tekme olduğunu düşünüyorum. Arada mesafe de vardı. Bence bilerek böyle bir şey yaptı. Kyle'ın momentumunu kesti. Ondan sonra zaten kasa o şekilde tekme yedikten sonra e, kolay kolay aynı rahatlığı gösteremezsiniz. Rakipten gene öyle bir alçaklık bekleyebilirsiniz. Ben Kyle'ın o yüzden e, allak bullak olduğunu düşünüyorum. Birkaç dakika bekledi. Sonra dövüşeceğim dedi. Sonra Drew Dober onu ayakta bir yakalamayı başardı ve knockout sekansını getirdi. Ha, bu, bu cezaların çok daha büyük olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bir sonraki maçta gene bir hakem rezaleti göreceğiz. Kyle Nelson, Matt Frevola.
Kyle Nelson ilk roundun sonunda Matt Frevola'yı yerde dövüyordu ve T K O ile bitmek üzereydi maç. Nitekim Dan Miragliotta araya girip e, maçı bitmesine üç dört saniye kala kesti. Kyle Nelson köşesine sevinerek gidiyor. Matt Frevola kendisini takdir ediyor falan. Hakem dedi ki hop hop round bitti, geçin. İddiasına göre hakem o kornayı duymuş. Öyle bir şey yok. Burada Dan Miragliotta'nın kötü bir hakem olması mı yoksa maçla ilgili bir bahis almış olması mı onu bilmiyorum cidden. U F C son bir senede gerçekten kötü durumda. E, rezil hissettiriyor, kirli hissettiriyor. Buna bir an önce önlem alınması lazım. Nitekim ondan sonra da yani dövüş Allah kahretsin diye izlediğimiz bir dövüş haline geldi. Matt Frevola neredeyse alacak gibiydi. Ancak Kyle Nelson neyse ki odaklanıp dövüşmeyi sürdürdü. Hakem kararıyla sanırım iki bir aldı da bir skor kartlarına bakalım. U F C Kanada Score Cards. Hmm. U F C Vancouver diyelim. Vancouver Score Cards. Bütün hepsini versin. Prelimleri falan istemiyorum. Hepsini istiyorum. Ama skor kartı vermiyor. Neden? Normalde skor kartları direkt verirdi. Official Score Cards. Buradan alalım bakalım. Bir anda gözleriniz beyaz yüzünden kör olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Bu sitenin beyazlığı. Aşağı doğru geliyorum. Ve buradan Kyle'da bakın ne olmuş. Ona da hemen bir değinelim. İlk round Dobur, ikinci round Kyle. Evet, aynı fikirdeyim. Üçüncü round Kyle alacak gibiydi bence. Üçüncü round Kyle diyebiliriz. Bak. İlk round Kyle. İkinci round adrenalin dump yüzünden ben elden çıktığını düşünmüştüm dövüşün. İki hakem de benimle aynı fikirdeymiş. Üçüncü roundda e, Kyle neyse ki vites yükseltti, aldı. Şimdi gözlerinizi eski haline getirelim. Burada Dan Miragliotta'nın çok kötü bir kararı vardı. Sonra Charles Jourdain, Davey Grant maçı. Davey Grant'i Charles Jourdain birkaç kere uçan dizle yokladı. Davey Grant içeri giriyordu ama Charles Jourdain e, mesafeyi koruyabiliyordu. Ben Davey Grant'in biraz hasar aldıktan sonra yine Charles Jourdain'in üstesinden geleceğini düşündüm. Ancak Ya iki kere denedi yanlış hatırlamıyorsam. İki kere tabii. İki kere üstüne gelen Jourdain'a, pardon Davey Grant'e uçarak diz vurmaya çalıştı Charles Jourdain. İyi yükseldi ama dizler isabet etmedi. Ama üçüncüsünde Davey Grant'i indirdi yere. Sonra da arkasına geçti. Submission. E, pardon giyotin. Giyotinle bitirdi. Arkasına geçmedi. Giyotinle bitirdi. Charles Jourdain'in giyotini zaten iyi. Grappling, grapplingçi olduğunu söylemiştim daha önceden. Ama o uçan dizin e, Davey Grant'i bu kadar net bitirmesi Charles Jourdain biraz şov yaptı diyebilirim. Heyecanlı bir maçtı. İlk roundda bitti. Tadı damağımızda kaldı. Bir sonraki maç Manon Fiorot, Jasmine Jasudavicius. Manon Fiorot'un dövüşü ayakta tutacağını ve alacağını söylemiştim. Nitekim öyle oldu. Jasmine hiçbir varlık gösteremedi ama Fiorot da biraz tutuk başladı. Ben hatta Fiorot'da bir sakatlık mı var acaba dedim. Çok çekingen davranıyordu. Yani Shevchenko maçındaki Fiorot değildi bu. Herhalde Jasmine'in takedownlarından korktuğu için. Tam ben bu yorumu yaparken Fiorot Jasmine'i yakaladı. T K O etti. Ayakta. Pardon. Yere düşürdü. Jasmine kötü bir şekilde yüzünün üstüne kapaklandı ama secdeye gider gibi. E, Manon Fiorot da kenardan vurmaya devam etti. Hakem araya girdi. E, Marlon Vera Aiemann Zahabi maçı izlemekten bizim yorulduğumuz bir maçtı arkadaşlar. Marlon Vera kendisini, bu yorumu maçta da yaptık. Hatta Kurvit söylemişti sanırım. Teknik dövüşçü olduğu için kendisini bir şey sanıyor. Teknik dövüşçü olduğu için dövüşlerin ona verilmesi gerektiğini, puanları hep kendisinin kazanması gerektiğini sanıyor, düşünüyor herhalde. Vites yükseltmesi gerektiği yerde yükseltmeyip Zahabi'nin arkadan gelmesini ve kaybettiği maçı kazanmasını izledi resmen. Split decision'la Zahabi kazandı. Zahabi Kanada'dan. E, Vera'nın sersemlettiği Zahabi'nin üstüne gitmemesi lanet bir şey. Zahabi'nin hakemlerin gözünde geride olduğunu bildiği için maçı çalmak için sürekli agresif davranması ve kısmen başarılı olması bu onun adına bir artı. Stratejik davranabildi orada. Ama Vera'nın Zahabi'yi de hiç sevmiyor gördüğüm kadarıyla. Round aralarında falan kafaya böyle kafa tokuşturdular ne yapıyorsun falan diye. E, Vera'nın sersemlettiği adamı bitirememesi ve ondan bir kamyon sopa yemesi. Bakın seksen bir vuruş yapmış. Ve sonunda da split decision'la Kanada'da Kanadalı'ya kaybetti diye artistlik yapıp öfkeyle kafesten çıkması gözümde Vera'yı bitirmiştir arkadaşlar. Dövüşçülükten geçmiş olduğunu düşünüyorum Vera'nın çok ciddi bir şekilde. Vera doğru düzgün çalışmadan, kendi egosu yüzünden rakibini ciddiye alıp o tedirginliği yaşamadan, kendisini zorlamadan Var olduğu yetenekle yavaş yavaş aşağı doğru süzülecek. Yavaş yavaş aşağı gidecek. Yani gayretli adamlar her zaman Vera'yı yenecek artık diye düşünüyorum. Çünkü Vera'da o ateş kalmamış. Ben de gördüğüm bu. Büyük hayal kırıklığıydı benim için. Özellikle Zahabi'nin kazanması. Zahabi'yi hiç sevmem biliyorsunuz Aldo maçı yüzünden. İki, ikidir çalıyor. Ama burada en azından Vera'dan çaldı. Gerçi şimdi çaldı diyorum. Zahabi'ye gıcık oluyorum ama çaldı diyemem. Zahabi hakemlerin gözüne girmek için gerekeni yaptı. Marlon Vera yapmadı. Zahabi aldı. Şimdi gelelim akşamın en lanet olsun dedirten anına. Kevin Holland, Mike Malott maçı. Mike Malott maçı. Ee, Kevin Holland kasığa aldı bir darbe sonrası Vitor Bellator'un e, en iyi Oscar adaylığına göz kırptı. Ben de varım burada dedi. beş dakika boyunca hiçbir şey yapamadan iddiayı, kendi iddiası olduğu yerde kasığını tuttu falan. Çok net bir diz aldı kasığına. Bu konuda hiçbir e, itirazım yok. Ancak adamı resmen sanki maça tekrar zorladılar gibi. Kevin Holland kendisi özellikle ben maça devam etmek istiyorum demedi. Ama istemiyorum da demedi. Kendisi adi bir adam olduğu için büyük bir ihtimalle hakemin kendisini maçtan çekmesini ve sonra aa ben bir şey demedim ki yapmayı bekliyordu. Hakem öyle demedi. Resmen adamı zorladılar maça gelmesi için. E, Mike Malott soluyla aslında iki eliyle de Kevin Holland'ı bayağı zorluyordu. Bence Kevin Holland biraz zorlanacağını, hatta alamayacağını fark edince maçı, Mike Malott'un düşündüğünden daha güçlü olduğunu görünce bir çıkar yol bulmak istedi. Ve hatta bu, bu yılki dördüncü dövüşü değil mi? dört ya da beş olmalı. Bakıyoruz. Bak on dokuz Ocak'tan bu yana bu yılki beşinci dövüşü. Benim tahminim, Kevin Holland'ı sevmediğim için kötü düşünüyor da olabilirim. Benim tahminim bu dövüşü de hasarsız, çok fazla darbe yemeden böyle bitirmiş olayım bahaneyle. Gerekirse hakem maçı kessin. Kasa tekme yüzünden devam edemiyorum diye. Hem de ben kendim dövüşemeyeceğim dememiş olayım. Hakem maçı o şekilde kessin. Sonra da gidelim bir dövüş daha alayım ben. İki ay daha var. Aralıkta bir kartta herhangi bir dövüş daha yapayım diye düşündü bence. Çünkü adam parasının peşinde. Para için, ya hepsi para için dövüşüyor da Kevin Holland özellikle bu işin e, kaşarı olmuş diyelim. Çekleri kovalıyor. Özellikle çekleri kovalıyor. İyi dövüşmedi. İkinci round falan kasını tuttu. Hatta hakem eğer ikinci roundda Kevin Holland maça çıkmıyor olsa Kevin Holland'ı diskalifiye edecekti. Hükmen yenilmiş sayılacaktı hakem. Berbat bir durum. Ee, çok kötü bir tiyatro yaptı. Beceremedi. Ve Mike Malott'tan dayak yiyerek kapattı diyorum e, maçı.
Ben Kevin Holland maçlarını artık sadece Kevin Holland dayak yesin diye izleyeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Tiksindiğim adamlar listesine girdi. Bildiğin tiksindiğim adamlar listesine girdi. Marlon Vera çok gözümden düştü zaten. Onu söylemiştim. Ee, Dan Miragliotta gene hakem. Ee, onun hakemlik yaptığı maçlara özellikle dikkat etmek lazım. Çok kötüydü bu akşam. Aşırı kötüydü. Gelelim main event'e. Reinier de Ridder, Brendan Allen maçı. Reinier de Ridder'ın destekçisi olduğumu biliyorsunuz. Özellikle Bo Nickal'la dövüşmeden önce de ağzını burnunu kıracağını, eski şampiyon olduğunu söylüyordum. Şimdi burada beni şaşırtan birkaç şey var. Birincisi, Brendan Allen kısa sürede bu maçı kabul etti. Ve bu maçı bu, şak- bu şekilde götürecek kadar kardiyoya sahip olması takdire şayan. Bunu beklemiyordum. İkincisi, Reinier de Ridder'ın bu kadar çabuk pes edeceğini düşünmüyordum. Neden olabilir diye düşündüm. Reinier de Ridder ilk round domine etti Brendan Allen'ı. Bunun başka yolu yok. Hatta ben maçta da söyledim. Bütün roundlar böyle giderse, o sırada benim aklımdan bile geçmiyor Reinier de Ridder'ın yorgunluktan havlu atacağı. Bütün maçlar böyle giderse beş sıfır geçmiş olsun dedim. Çünkü Brendan Allen'ın Reinier de Ridder'ın takedown hareketlerine, clinch'ten çelmelerle takedown almasına bir cevabı yok. Yerde de de Ridder'ın üstte olduğu durumlarda Brendan Allen'ın çok fazla bir cevabı yoktu. De Ridder yorulmadan önce. Ne zaman ki ikinci round, bunlar artık biraz terlemeye başladılar ya. Reinier de Ridder arkadan body triangle'la tutarken kaydı düştü ve Brendan Allen bir anda guard'da buldu kendini yukarıda. Ve biraz yağdırmaya başladı dirsekleri falan. De Ridder'a bir şey oldu. Ondan sonra de Ridder dikiş tutmadı abi. Ondan sonra de Ridder'ı Brendan Allen kaldırdı, yere vurdu. Clinch'ten yere aldı. Ve ne zaman Brendan Allen yere alsa Reinier de Ridder alttan hiçbir şey yapamayacak şekilde, sadece yarım bir armbar çıkartabilecek şekilde bacaklarını pozisyona almaya çalıştı. Bir iki rubber guard'a çekmeye çalıştı. Ama hiç sweep yapamadı doğru düzgün. Ayağa kalkmayı deneyemedi bile. Ee, Brendan Allen'ın şimdi Brendan Allen bence hala iyi değil. Altındaki de Ridder'ı üç round döverek bir şey yapamadı. De Ridder'ın kendi kondisyonu olmadığı için bıraktı arkadaşlar. De Ridder'ın kondisyonu olsaydı Brendan Allen'la dövüşmeye devam edecekti ve Brendan Allen hala onu bitirememiş olacaktı. Burada böyle bir itirazım var. Brendan Allen iyi dövüşçü diyen arkadaşlara. Bence şu anda gene değil.
Ee, de Ridder bu yıl dördüncü dövüşünü yapıyor. Sanırım kilo kesmekten yoruldu diye düşünüyorum. Aklıma bu geldi. Sürekli kilo keserek ne yapabilir? yüz kilodan kestiğini söylüyormuş. Ee, yüz kilodan orta siklete düşüyorsunuz. Ee, kondisyonunuzu etkiliyor olabilir. Belki iyi bir kilo veriş yapamadı. Belki Brendan Allen kısa zamanda geliyor diye onu ciddiye de almadı. Belki. Belki üst üste aldığı galibiyetler burnunun kalkmasına sebep oldu. Bilmiyorum. Dördüncü roundda adam e, oturduğu tabureden kalkamadı. Havlu attılar ve maçı bitirdiler. Üçüncü round zaten şey dördüncü round biterken e, yerde, sırtı yerde de Ridder ayağa kalkamamış bile. Çok geç kalkmıştı. Hakem de o sırada uyarmıştı. Kalkamıyorsan bitireceğim maçı diye. E, Herzog muydu? Herzog'tu sanırım maç e, hakemi. Bu maçın hakemi. Eğer Hernandez de bu şekilde dövüşüyor olsaydı Hernandez çok feci yapacaktı Reinier de Ridder'ı. Ben hani de Ridder belki dizleriyle falan alabilir mi? Clinch'le ayakta tutabilir mi diye düşünmüştüm onu. Ya da yere alırsa tıpkı de Ridder'ın bu maçta yaşadığı gibi Hernandez de sırt üstü yerdeyken ayağa kalkmama gibi bir sıkıntısı olabilir mi? Güreşçilerde var bu. Üstteki oyunlarına çok güveniyorlar ama altı pek çalışmıyorlar. Alttan üste nasıl çıkacaklarını. Orada bir soru işaretim vardı. Bu performansı gördükten sonra artık yok. Artık Hernandez'in Reinier de Ridder'ın içinden geçeceğine eminim. Brendan Allen'ın ama tekrar ediyorum iyi bir dövüşçü olduğunu göstermez. Bence bu iyi bir performans da değildi. Sadece de Ridder'ın kötü performansı sebebiyle, yorgunluktan mücadele edememesi sebebiyle Brendan Allen maçı kazandı. Ama yorgunluktan dili dışarı çıkmış, hareket edemeyen bir Reinier de Ridder'ı bitiremediğini hatırlatırım. Bir insanı iki buçuk round altınızda tutup sağlı sollu dövüyorsanız ve o adam yüzüne aldığı darbelerden hakem kararıyla falan değil ya da köşesinin tedirginliği sebebiyle değil de sadece yorgunluktan sizi üstünden atmaya çalışırken e, sarf ettiği çaba nedeniyle yorgunluktan bırakıyorsa o zaman kazmanın tekisiniz demektir. Brendan Allen'dan bahsediyorum. Bu maçı hakkıyla kazanmış olsa da kazmanın teki olduğunu düşünüyorum. <laughs> En son Hernandez maçında durup dururken maçı verdi ya. Burada taraflı davrandığımı kabul ediyorum. Hernandez maçında durup dururken maçı verdiği için hala garezim var Brendan Allen'a. Bahis falan oynadığım da yok daha. Bildiğin uyuz oluyorum. Elindeki maçı verdiği için. Böyleyken böyle arkadaşlar. Yarışma yaptık. Ee, kazanan olmadı. Son maçtan yatan geçmiş şampiyonumuz var. Eren arkadaşımız. Az daha kazanıyordu. O da Reinier de Ridder demişti. Reinier de Ridder dediği için o da kaybetti. Hatta şuradan bizim kanala bir bakalım. Anketimize çok fazla katılan olmadı ama Oylamayı da bir göstereyim. yüz kırk dört kişinin yüzde yetmiş bire yüzde yirmi dokuz. Bence sonradan oy verenler de var. Çünkü bu daha düşüktü. yüzde doksan beşe beş falandı. E, zaferden sonra belki içlerini rahatlatmak için millet diğer tarafa oy vermiş olabilir. Ama beklenmedik bir zaferdi. Bir sonraki maçında Brendan Allen'ı pestil edeceklerini düşünüyorum. Arkadaşlar böyleyken böyle. Gelecek hafta U F C'de ne var? üç yüz bir dakika. Bu neymiş? yirmi beş Ocak. Evet, bir hafta sonra Tom Aspinall maçı var. Tom Aspinall tahminlerini de birkaç güne kadar yayınlayacağım. Neden birkaç güne kadar diyorum biliyor musunuz? Nedense YouTube'un böyle bir şey yaptığını düşünüyorum. Videoyu bir hafta önceden yayınlayınca siz size pek göstermiyor gibi, insanlar pek izlemiyor gibi ama bu dövüş videosunu dövüşe birkaç gün kala yayınlayınca daha fazla kişiye servis ediliyor gibi. Öyle hissediyorum. Ee, aslında videoyu yaparsam yayınlayacağım da salı çarşamba diyelim. En, en geç salı çarşamba yayınlamış olurum. Bir hafta öncesinden yayınlayınca izlenmiyor gibi. Ben istiyorum ki kanal büyüsün çünkü. Siz de kanala destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı. Efendime söyleyeyim, daha da ileri gitmek istiyorsanız kanala üye olmayı, bütün sevdiklerinizi pay- tavsiye etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu arada ufak bir not daha. Oyun videolarımda geçen yeni monitörden falan yayın yaptığımda renkler çok kötü gözüküyormuş. Ben kendi videolarımı izlemediğim için sonradan e, burada O B S'te yazılımda düzgün gözüküyordu ama size kötü gösteriyormuş. Bundan sonra o renkleri de düzelttim. Daha iyi olacak. Renk kirliliği için kusura bakmayın. Sürçülisan ettiysek affola diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.